Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video daha karşınızdayım. Arkadaşlar Allah'ın izniyle bu hafta, yani yarın daha doğrusu bu hafta oldu. Yarın bu hayvanların kırkımı başlıyor. Kırkımcı bir şey uydurmazsa, şu oldu bu oldu abi bir iki güne anca gelirim demezse, sözleştiğimiz gibi yarına gelecek. Yarın bu hayvanların kırkımı yapılacak. <coughs> Biz bunların haplarını attık. Ee, haplarla, haplarla beraber ne yaptık? Hapla B on iki yaptım herhalde. He. İşte haplarını da attık arkadaşlar. B on ikisini de yaptık. Ademini de yaptık. Dektomakslarını da yaptık. Ee, hayvanların dektomakslarını yaptıktan sonra bir de uyuz olanların şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burunlarını kara yağıyla yağladık. Arkadaşlar bunlara şimdi yeni bir şey gördüm. Bizim hanım almış bir sünger. Güzel bir sünger. Hani bulaşıkları alt bulaşığı yıkarken e, tavada yağını falan şey yapıyorlar ya arkadaşlar. Ha, o süngerden almış. O süngeri getirdim. Biraz büyüktü. Onun üstüne kara yağı döküp döküp hayvanların hem burnunu o kabuk bağlamış ya uyuzları. Ha, onlarla, onlarla beraber hem onları söküyor hem yağ sürüyor. Çok iyi bir şey. Yaptım yani, bakın şöyle hayvanın burun üstünü görüyorsunuz. Kavlattım bakın. Benim şu toklumun kulağını aynı şekilde keza. Bunu da kulağımdan çıkmış. Bunu da yağladım. Bakayım yakında var mı başka? Yani onları güzelce yaptım. Şimdi bunlar yarın kırkıma gidecek işte. Bakın ha şu hayvan mesela kalkmazsa bakın. Şunun burnu aynı şekilde. Şunun burnu aynı şekilde. Malların içinde bayağı vardı yani. Bunları yaptık. Yarın tekrardan bir kırkılacak. Bakın bu gözden kaçmış. Kırkılacak. E, dektomakslara vurulacak. Tekrardan bir ademin. Allah'ın izniyle işlem tamam. Yani dektomaksı çift yapmış olacağım. Ee, kırkımı da kardeşim var. Ay trip var ha, görüyor musun? Bak. Ne oluyor lan? Bakalım şöyle bir idrarda bir sıkıntı mı var acaba? İdrarda mı sıkıntı var? Ne oldu lan buna? Değişik bir ses çıkarttı, onu kontrol edeceğiz. Ne diyorduk? Ee, malları bu hafta kırkacağız işte arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Toklu değişik ses çıkartınca ona baktım. Ee, kurbana kadar bir daha kırkım yapmayacağım. Tek kırkım. Çünkü sarıbaşın e, tüyü çok çıplak olursa bu gruptaki hayvanların e, çirkin görünüyor. Yani bunlar zaten ben e, şu an Mart'ın on birinin mi ne? Yani Mart'ın onundayız diyelim. on bir on ikisi işte.
Yani Nisan, Mayıs'ın, yani Nisan sonu Mayıs gibi satmaya başlayacağım. Anca tüylerini dizecekler. E, kurbana zaten iki buçuk ay, üç ay kalıyor. seksen gün. Tam zamanı yani. Bu kardeşimizde bir sıkıntı var ama anlayamadık. Beli de iyiymiş. Bunu bir incelememiz lazım. Bu geçen tokların içine geçmişti herhalde. Orada biraz yemi fazla yedi. Orada bir sıkıntı yaptı. Bunu da ne yaptı anlamadım. Ona bir bugün bir iyice bir kontrol edeceğiz onu birazdan. Yani tüylerini anca dizer. Bunlar da kırptırırken arkadaşlar şimdi görsellik önemli. Kırkımcıya şu kafasını şuradan şöyle yukarısını aldırmıyorum. Aşağı salınacak. Kafası yani zaten kekilini falan hiç dokandırmayacağım. Çünkü hayvanların görselliği gitmesin. <coughs> O yüzden şu şekilde kafasını şuradan aşağısı alınacak. Kafası kalacak orada yani. Kafasının üstü kalacak. Onu o şekilde güzelce tertemiz bir kırkımını yaptıracağız. Hayvanlarımın genel sağlığı iyi. Yemesi içmesi güzel. Yeme güzel alışlar. Bunlar ilk geldiler çok yorgundular arkadaşlar. Bunlara çok iğne yaptık. Yani çok iğne yaptık derken mesela ilk getirdik baktık malın yirmi beş tanesi yemiyor. E şimdi almış gelmişsin orada. Sıkıntı yani. Ne yapıyorduk? Hemen flörkemlerini girdik. Sonra bu ne bileyim on beşe düştü. yediye düştü. dörde düştü. Anladın mı? Bazıları üstü rengarenk zaten boyalı. Görüyorsunuzdur. O şekil o şekil şu an sıfıra sıfır tükettik yani. Allah'ın izniyle iyi. Bir az önceki hayvan biraz değişik değişik hareket yapıyor. Ha bakın bu hayvan. O hayvanda bir sıkıntı var. <coughs> Bir o hayvanda bir sıkıntı gördük. Onun dışında hayvanlarımın genel olarak sağlığı, sıhhati iyi. Gördüğünüz gibi tüylü olduğu için hayvanlar arkadaşlar ee, biraz sıkı. İşte en azından kırptığım zaman bu hayvanları ee, kendine gelir. Bakın arkadaşlar tereyağıyla şu hayvanlar kuyruğunu güzelce yağladık. İyice iyice yumuşattık yani. Ya, ya muhtemelen e, karaya yanık yağ, daha doğrusu karayağ dediğimiz sanayilerde motor tamircilerinden falan oradan bir şişeyle gittiğiniz adam adamdan rica ettiğinizde veriyor yani. Ben valla beş kilo beş kilo doldurup doldurup geliyorum. Onlar da genelde içlerinde petrol olduğu için bu hayvanlardaki bu uyuzlarda bir ister istemez bakteri oluyor. Bakın bu hayvanın burnunu görüyor musunuz? Bak.
Görüyor musunuz? O dediğim süngerle yapınca bakın hepsi dökülmüş. Karayağıyla birlikte yumuşatıyor. O karayağın içindeki o petrol artık bu uyuza, artık o bakteri mi, lavra mı, artık yaşayan bir şey mi, ne oldu? Kıl kurdundan mı oluyor, bir şeyden oluyor. E bu hayvanlar sıkıntı yapıyor hayvana, uyuz yapıyor, kaşınıyor hayvanlar devamlı. Onları dıştan bir sürüyoruz. E dış parazit içinde Deklomax'ını veya İomen'i vuruyorsunuz. E, hapını da atıyorsunuz. Şimdi tekrar bu haftaki kırkımdan sonra e, tekrardan Deklomax girer. Yani bu hayvanları ben yarın da tekrardan bir yağlarım muhtemelen kırkımda. Yarın da kırkımda yağladıktan sonra bir kere daha yağlarsam yağlarım. Onun dışında bir şey yapmam. Arkadaş bu hayvan ne oluyor böyle ya? Bak şuna da iyi. Silikli de iyi ama bu hayvanın işkembede sıkıntı var bence. Yani çünkü hayvan ciğer miğer değil. Bu hayvanın işkembede sıkıntı var arkadaşlar. Bu hayvan tokların içinde yem yedi. Şöyle bir bakalım. Kamışına da bakıyoruz şimdi. Şöyle bakayım. Yok. Yumurtalıkta da bir sıkıntı yok. İdrarla ilgili olsa belli eder. Orada yok. Ama hayvanda sancı var. Hayvanda sancı olduğu için hayvanda sancı olduğu için bağırttırıyor. Toklarım güzel. Şöyle boyalı. Yine birkaç tanesini pazarlık var arkadaşlar. <coughs> Birkaç tane adam alacaktı. Biz yirmi dedik. O on yedi verdi. on sekiz etti. Biz on dokuza düştük. Yani on sekiz buçuk gibi aslında pazarlık bitecekti de on sekiz bin yedi yüz elli gibi parası mı çıkışmadı, ne oldu? Anlaşamadık. Yani en babalarını seçecek içinden. Seçti yani beş tane. Biri o. Aha bir tane burada. Baba burada. Bir tane baba burada. Bir tane baba orada. Ah. Omuzları kırmızı. Bir tane de karabaşlı baba var. Onları seçecek. Arkadaşlar hayvanların hapını da attıktan sonra, Deklomax'ını da vurduktan sonra hayvan kendini açtı. Yani kurban hazırlığının bir kısmını yapmış bulunuyoruz yani şu an. Hapı, Deklomax'ı, vitamini, ademini bunları girdiğiniz zaman ee, birçok şey yapmış oluyorsunuz. Yani işin aslı bunlara ben çelerme girmedim. Bilmiyorum, girmem de herhal bunlara. Çünkü o kadar şey değiller. Yemelerini kontrol ediyorum. Fena değil yani. Şimdi bir, bir hayvanda bir sıkıntı oldu. O da diğer taraftaki ağır yemli hayvana girdi. Ondan yani bunu kırkıp ondan sonra ben belki bir ihtimal girebilirim diye düşünüyorum. Ama çelerme girmedim bu hayvanlara. Bu hayvanlara ben e, çiçek aşısı gireceğim ve şap aşısı gireceğim. Yani düşüncemdeki yapacağım ekstradan aşılar bunlar.
Yani şu an hastalıklar, yani çiçek de şap da şu an bitti. Yani bölgemizde. Ya zaten genelde çatal asak vardı, topallama vardı birçok hayvanda. Yani bunu da geçirdi diyor bazı veteriner arkadaşlarımız. Gerek yok diyor şap aşısı vurmaya. Ama ne olur ne olmaz. Şimdi kurban ağzı gelir, kurban on beş gün kala bir hastalık girer. Ekmeğimizden oluruz. O yüzden aşıları ihmal etmememiz lazım. Ama belki e, çiçeği yaparım, şapı yaparım. Bir de çelermeyi de yaparım muhtemelen. Tek doz yaparım çelermeyi. Aslında iki doz iyi ama ben tek doz yapacağım yaparsam. Çünkü şöyle düşünüyorum. Bu hayvanlar zaten kuzuyken yapılıyor. Yayılıma çıkıyor çünkü. Yaylımdan gelince evde de yeme giriyor ister istemez. Bunlar bir daha şap aşısı yapılıyor. Veya kuzuyken evde yemiyor. Yem aşısı yapılıyor. Yeme midesi alışsın diye. Ondan sonra meraya çıkarken de bir de meraya alışsın diye e, şey yapılıyor. Çelerme yapılıyor. O yüzden ben bazen yapmak yapmıyorum yani bazı hayvanlara. Yemesine içmesine bakıyorum. Sadece Dektomax'ın, Adem'in hapını atıyorum. Tamam. Onun dışında yapmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani hayvanlarım genelde iyi. <coughs> Şimdi şu hayvanlarda kırktıracağız. Yani hayvanlarda şöyle bir şey hoşuma gitti. Yani bakın sarıbaş taraf, yani sarıbaş aslında besi hayvanı olacak gibi ama bu hayvanların arası güzel. Salı güzel. Salı malı çok hoşuma gitti. Yani kırkılınca inşallah ortaya çıkar. Ufacık kalmazsa. Bir o var. Bir de arkadaşlar bu sene hayvan çok. Şöyle düşüneyim. Hayvan çok olduğu için piyasada yani inanılmaz derecede hayvan var. Yani geçen sene bu zamanlar iki yüz yirmi iki yüz yirmi beşti canlı kilo. Düşünebiliyor musunuz? Geçen sene. Bu zamanlar iki yüz iki yüz yirmi beş liraydı canlı kilo. iki yüz yirmi iki yüz yirmi beş. Yani biz kurbana keçi alak dedik, iki yüz kırk lira toptan fiyat istiyorlardı. Geçen sene. E şimdi bu sene yani iki yüz beşlerde yani. Şöyle mantıken düşünürsen bu sene kurban kötü giderse kaliteli mal, yani böyle ırklı mal koyacaksın yani. Herkesin koyduğu maldan koyarsan satamazsın. O yüzden bölgenizde hangi mal iyi gidiyorsa bir lira bin beş yüz lira fazla verin. Kurbanlık yapıyorsanız elinize mal kalmasın diye o hayvandan bulundurun. Yani kurbanda elinizden geldiğince satılabileceğiniz bölgenizde para eden hayvanları koyun. Arkadaşlar satışınızı da ona göre yapın. Allah'ın izniyle malınız kalmaz. Çok risk almayın. Geçen sene yüz satıyorsanız bu sene seksen mal koyun. En azından satılır satılmaz. Çünkü millet bağış yapıyor. Bağışlar çok düşük yine açıklanır. E adam yirmi beş lira kurbanlık Veya on beşten aşağı olmuyor. E, bağış açıklanıyor altı lira yani. Mesela adam diyor ki ben bağış atarım diyor kurban parasını. Afrika'ya göndereceğim diyor. E, o da işte sıkıntı oluyor. Satamıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu hayvanlarım genel olarak sıkıntısız, güzel. Ee, yani bizim işimiz tek bu değil biliyorsunuz. Mesela bazen öyle bir şey oluyor ki sabahtan öğleye kadar mezbahanede mal kesiyor. Sonra adakçı geliyor, müşteri geliyor. Bazen fazla ilgilenemiyoruz hayvanlarımızla. Ama boşluk bulduğumuz sürece de ilgileniyoruz. Bakın bu da bu da gözden kaçmış mesela. Bakın bunu da yağlamamışız. Bu da karaya sürülmemiş. Gözden kaçmış. İnşallah bakın böyle gözden kaçanları da yarın düzelteceğiz inşallah. İlaçlayacağız. Bakın bir tane burada var. Gözden kaçanlar var. Ama genelde yüzde doksanını yaptık. Yani az bir mal kalmıştır gözden kaçan. Yağlamasını yaptık. Bakın dış parazit de bu şekilde uygulayın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Sürttürdüğünüz zaman bakın böyle tertemiz kalıyor maşallah. Tertemiz. Ama şunun kafasına vardı. Bunu iyice bir törpüledim yani resmen. Tertemiz ettim. Tertemiz törpüledik. Yani yumuşatıyor. Ee, oradan kıl çıkar işte. Şimdi bunu bir daha yağladığım zaman yarın misal bugün yağladım. Bir gün ara verip ertesi gün tekrar yağlayın. Deklomaksını da on günde bir yapın yani. iki defa yapsanız yeter. Veya mesela hayvanın e, kafasındaki uyuzun çokluğuna göre üç de yapabilirsiniz. Yağlamayı da mesela ne yaparsın? Bugün yaptın, ya, yarın boş bıraktın, öbürsü gün yaptın, öbürsü gün boş bıraktın. Ondan sonra gün yaptın. Ondan sonra dört beş gün ara verin. dört beş gün sonra yine bir iki üç kere yapın. Ondan sonra o hayvan da ister istemez artık o uyuzun eseri kalmaz. Orası çırılçıplak olur. Oradan da deklomakslarla yapınca e, tüy çıkar. Bir de karaciğer destekleyin. Vitamin B on iki. Karaciğeri de destekleyin yani. Karaciğer de güçlensin. Daha iyi olur arkadaşlar. Yani benim yaptığım bu. Ben komple uyuz hayvan alıp da Allah'ın izniyle düzelttim yani. Bu şekilde yapa yapa. Kov kov. Tamam. Arkadaşlar malların içinde bazı uyanıklar da var. Sarıbaşların içine bak bak bak. Tamam benim kuzularım çıkıyor. Onlar artık alıştık. Ama uyanığı görüyorsunuz bakın. O aradan çıkıyor geliyor. Burada tokluya döktüğüm, besi toklularına döktüğüm yemler buradan yiyor bakın. Görüyor musunuz? Buradan. Bu da benim sahtekar. Çıkar, yemini yer, orada yer, burada adamlar işkembeye bakın ya. Ama bu hayvan çok kilo yapar. Yani suffolk var orada maşallah.
<coughs> Tokluyu da bitirdik sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı. Şimdi bir parça daha güzel mal bulursak alacağız inşallah. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Burada öksüzlerimiz.